Türkiye'nin ilk milli genel maksat helikopteri Gökbey'de testler tüm hızıyla sürüyor. Envantere giriş için gün sayan Gökbey, yabancı ülkelerin de radarında. Adı henüz belirlenemeyen bir ülkenin otuz iki adet Gökbey için bir milyar dolarlık teklif vermesi, Ankara'nın yakın gelecekte bu alanda da adını sıkça duyuracağını göstermesi bakımından çok kritik. Ankara'da ilk kez düzenlenen ve ziyaretçi akınına uğrayan Teknofest sona erse de burada yapılan açıklamaların yankıları devam ediyor. Gökbey için verilen ihracat müjdesi de bunlardan biri. Ülkemizin yerli ve milli imkanlarla ürettiği Gökbey, hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem de diğer kurumların genel maksat helikopter ihtiyacının karşılanması amacıyla geliştirilmiş bir platform. Proje ile ilgili ilk sözleşme hatırlanacağı üzere iki bin on üç yılında imzalanmıştı. Savunma Sanayi Başkanlığı ile TUSAŞ arasında imzalanan sözleşme kapsamında geliştirilen Gökbey helikopteri ilk uçuşunu altı Eylül iki bin on sekizde gerçekleştirmişti. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Teknofest kapsamında canlı yayında yaptığı açıklamada Gökbey için bir milyar dolarlık bir ihracat teklifi olduğunu ilk kez duyurdu. Hangi ülkeden bu teklifin geldiği açıklanmasa da ilk etapta otuz iki adet Gökbey için bu teklifin yapıldığını biliyoruz. Mevcut durumda Gökbey'in testleri devam ediyor ve henüz Türkiye bu değerli platformu envanterine almadı. Bugüne kadar yüzlerce saat teste tabi tutulan ve son olarak üzerine entegre edilen yerli ve milli motorla da başarılı bir uçuş gerçekleştiren Gökbey, Ankara'nın bu alanda neler yapabileceğini göstermesi açısından kritik bir platform. Gökbey'in olası ihracatı konusunda en önemli hususlardan biri de aslında Ankara'nın ilk kez böyle bir başarıya imza atması. Daha önce Ankara atak helikopter ihracatı yapmıştı. Ancak bilindiği üzere söz konusu platform Türkiye'nin İtalya ile geliştirdiği bir araçtı. Temel Kotil'in bahsettiği otuz iki rakamı aslında helikopter pazarı için oldukça yüksek bir sayı. Böyle bir satışın Türkiye için ciddi bir prestij olacağı ve belki de gelecek dönemde benzer ihracatların da önünü açabilmesi son derece olası. Hali hazırda dünyada bu alanda sadece belirli firmaların tekeli bulunuyor ve bu noktada Fransa öne çıkıyor. Fransa merkezli uçak üreticisi Airbus akla gelen ilk marka. Son dönemlerde özellikle Afrika'da ard arda yaşanan gelişmeler ve kıta genelinde Fransa'ya bakışın değişiyor olması Gökbey'in ve Türkiye'nin ön plana çıkabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Afrika'daki ülkelerin gelecek dönemde Paris yerine Ankara merkezli hareket etmesi oldukça muhtemel. Sadece Afrika ülkeleri de değil, Gökbey'in envantere girdikten sonra çok sayıda farklı ülke içinde en ideal seçeneklerden biri olması da çok uzak bir seçenek gibi durmuyor. Yaklaşık altı ton toplam kalkış ağırlığına ve on iki yolcu kapasitesine sahip olan Gökbey'e çok farklı görevler tanımlayabilmek mümkün. Genel maksatlı taşıma, V I P, kargo, hava ambulans, arama kurtarma ve kıyı ötesi taşıma görevlerini de icra edebilecek Gökbey dört saate yakın havada kalabiliyor. Azami dokuz yüz kırk sekiz kilometre menzile sahip olan Gökbey'in Türkiye'de ilk olarak Jandarma Genel Komutanlığı envanterine girmesi bekleniyor. Açık kaynaklara yansıyan bilgilere göre jandarmaya toplam yüz adet Gökbey teslim edileceği biliniyor. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.